10 araçla yaptığı çalışmayı 4 araçla, 20 personelle yaptığı çalışmayı 8 personelle yapılabildiğini gördüm. Belediye bütçesinde kesinleşmiş belediye temizlik işleri bütçesi bir yıl önceki temizlik bütçesinin %19 daha azına indi. Dijitalleşmeden kaçamayız.
Yeni havadisler vermek için karşınızdayız değerli izleyenler. Tabii dünyanın gündemi bambaşka. Biz de biraz sizlere hem bilgilendirici bir yayın yapalım hem de biraz rahat bir yayın yapalım istedik açıkçası Ergin Bey ile beraber. Tekrar merhaba. Ergin Bey, sizinle geçen yayınlarımızda İzmir'i konuştuk, çöpü konuştuk. Akıllı şehirler ve atıkların dijitalleşmesi konusu var. Şimdi biraz bunu açalım isterseniz. Bugün biraz bunu tartışalım sizinle. Yani akıllı şehirler ve atık yönetiminin dijitalleşmesi ne demek, ne anlama geliyor, bize ne katacak?
Bizim hayatımızda dijitalleşme her yere girdi. Biz bunu nerede gördük? Önce endüstride gördük. Sonra mal ve hizmet üretimiyle ilgili değişik alanlarda gördük. Atık üretimi dijitalleşebilir mi diye bakıldığında cevap elbette. Elbette dijitalleşebilir. Ama bunun nasıl olacağı konusunda biraz kafa yormamız ve burada çalışma yapmamız gerekiyor. Atık yönetimi konusunda pek çok yapılması gereken yenilik ve dijitalleşme örneği var. Örneğin atık toplama ekipmanlarının yerlerinin kayıt altına alınması bir örnek. Şu anda hem geri dönüştürülebilir atıklar hem geri dönüştürülemeyen atıkların hem sayıları hem bulunduğu yerleri hem fonksiyonlarının belirlenmesi gerekiyor. Bunlar değişik şekilde belirlenip sahada dijital haritalar üzerinde konumlandırılarak atığını ayrıştırmak isteyen ve o noktaya atmak isteyen vatandaşlara yol ve yönlendirme yapmak amacıyla kullanılabilir. Atık ekipmanları, atık biriktirdiğimiz kumbaralar, konteynerlara bu atık toplama ekipmanı olarak bahsedebiliriz.
Yani ekipman dediğiniz açıkçası kumbara gibi. Yani bizim bu şişeleri ve ambalaj atıklarını, kartonları attığımız yerler.
Benzerlerini attığımız. Dünyada bununla ilgili bir takım çalışmalar yapılmış. Atık toplama ve biriktirme ekipmanlarının özellikle geri dönüşüm anlamında sayısı nüfus başına 400'e kadar artışta konulan malzeme sayısıyla, ekipman sayısıyla doğru orantılı. 400'den sonra eksponansiyel olarak atık toplama miktarının arttığı görülmüş. En ideal sayının da 150 kişiye bir atık toplama ekipmanı olduğu belirtilmiş. Ama biz ülkemizde bu rakam ne civarda dersek kişi başına 2000 kişiye bir veya daha fazla düştüğü için biz bunları görmüyoruz. Mesela dijitalleşmede bu ekipmanların bulunduğu yerlerin belirlenmesi, belediyeler tarafından buraya bize yol tarifi yapılması bunun bir örneği olabilir.
Vatandaş ayağı özelinde bunu söylüyoruz. Ya da herhangi bir şekilde atığımız olduğunda bir doluluk bildiriminin kolaylıkla ve rahatlıkla yapılmasını sağlayıp insanın olmadan talebimizin iletilmesi, bunun karşılandığında bize dönüş yapılması yine bu dijitalleşmenin bir başka örneği yapılabilir. Bu dijitalleşmeye bir başka yaklaşım sergileyecek olursak bu sefer toplama yapan araçlar olan belediye ve veya buna ait firmaların verimlilik üstüne atık toplama organizasyonlarını organize etmesinde dijitalleşmeden bahsedebiliriz. Burada ortak payda olan araçların işte yasal belgelerinin takibi, yakıt miktarlarının takibi, bunlara ait rotaların belirlenmesi, bu rotalarda yapılan toplamaların, toplama yapılan miktarların atığın çıktığı noktalarla eşleşmesi, bu eşleşen noktaların sıfır atık yönetmeliği hükümlerine uygun olarak ilgili bina yerleşke sahiplerinin kayıtlarıyla entegre olması, oluşan kayıtların otomatikman beyanname olarak ilgili şeyde Çevre Bakanlığı tarafı entegre çevre bilgi yönetim sistemine aktarılmasının sağlanması. Şu anda yeni hayatımıza geçen Yeşil Avrupa Mutabakatı kapsamında karbon ayak izinin hesaplanması ya da geri dönüştürülmüş ürünlerle ilgili olarak örneğin plastikte olan ISO 15343'e uygun olarak atığın toplandığı ile ilgili belgelerin ve kayıtların izlenmesini sağlayacak altyapı gibi pek çok alanda bunları kullanmak mümkün. Başka nerede kullanabiliriz? Atıkla ilgili olarak envanterlerin ve varlık yönetiminin takibinde. Bildiğiniz gibi bu anlamda artık içinde bulunduğumuz çağda nesnelerin interneti diye bir kavram var. Burada artık mallar, envanterler ya da cihazlar birbirleriyle konuşuyor. Bu konuşma sırasında üretilmiş günlük hayatımızda çok olmayan MAC adresleri kavramı var. Bu MAC adreslerinin geliştirilen mobil uygulamalar aracılığıyla bilgi alışverişi yapılması, hangi konteynerden ne kadar atığın toplandığı, bunların tartılarak kaç kilo olduğu, buna ait dolma frekanslarının, dolma sürelerinin hesaplanması, rotaların hesaplanması, araçların dolmasıyla ilgili yapacağı toplamada ideal toplama miktarının istihap haddiyle uygun olarak çalışması gibi dijitalleşmeyi atık işinin de her noktasına uygulayarak Ton başına toplama verimliliği, bir kilometre yolu yaparak ne kadar atık topladığının takibi, bununla ilgili ne kadar karbon yakıt yazdığı gibi yeni parametrelerle bunun izlenmesi mümkün olabilir.
Yani sizin tarifinizden yola çıkarak şunu anladım ben açıkçası. Bir örnek vereyim ben. Bir pil kumbarası, atık kumbarası.
Evet.
O kumbarayla aracı kullanan şoför ve yetkili kişiler ya da merkezdeki kişiler arasında bir senkronizasyon var ve bunlar birbirleriyle konuşuyorlar. Ne zaman dolacağı, ne zaman gidileceği ve en doğru rotayı da tespit edip en ucuz ve en verimli şekilde anladığım kadarıyla bu sistem yapılıyor, yürütülüyor.
Şimdi tam öyle değil. Ama biraz size bahsetmeye çalışayım. Doluluk konusunda sensörler kullanılabilir. Ama günlük hayatta ben hep şunları gördüm. Mükemmel mümkünün düşmanı. İnsanlar mükemmeli hedefliyor, mümkünü yapamıyor. Atık işi de maliyetleri yönünden sürdürülebilir olması gereken bir iş. O zaman atık işinde en ideal çözümler bana göre istatistiki verilerle ortaya çıkabiliyor. Siz atığın çıktığı noktada toplama miktarlarını ne olduğunu hesaplamakla ilgili alındığı tarihi bilirseniz, alındığı miktarları da bilirseniz birbirinden farklı 3-4 yöntemle buradan matematiksel fonksiyonlarla hesaplama yaparak bazı çözümler bulabiliyorsunuz. Örneğin diferansiyel denklemlerin enterpolasyon yöntemini burada uygulayarak bir çözüm oluşturulabilir bu fonksiyonlara. Veya bunu bir havuz problemi gibi düşünerek birim zamanda birim toplama miktarlarıyla bir başka çözüm, bir başka tahminleme yöntemi geliştirilebilir. Ya da yapay zeka ile farklı parametrelerin olduğu veri havuzunu işleyerek bu verimlilikleri hesaplayabilirsiniz. Çok küçük sapmalarla gerçek zamanda olmayan ama normal koşullar altında orada dolan miktarları hesaplayabilirsiniz. Dijitalleşmeyi buraya getirdiğinizde bu ne oluyor? Atık toplanan sahada normal koşullarda ben bir bölgeye arabayı sokarım, burayı süpürürüm ve bu çeşit çeşit işlemleri yaparım diyen kişilere karşı siz artık belirli bir bilinç seviyesinde ve belirli bir bilimsel hesaplamayla bunu yapabiliyorsunuz. Bunu yaptığınız anda ekipmanların dolma süresini, dolma süresinden de o toplamayı yapacağınız bir grup ekipmanın dolma frekansını hesaplamanız mümkün. Bunları eşitlediğinizde toplama verimliliğini arttırabiliyorsunuz. Ve bunun sonucu o kadar enteresan çıkabiliyor ki bizim bu çalışmayı yaptığımızda daha evvel 10 kamyonla bunu biz yapıldı.
Siz nerede yaptınız? Bir yerde yapıldı mı bu çalışmalar?
Mesela cam kumbarası ile ilgili yaptığımız çalışmalarda İzmir'de diğer firmaların 10 araçla yaptığı çalışmayı 4 araçla, diğer firmaların 20 personelle yaptığı çalışmayı 8 personelle yapılabildiğini gördüm. Veya
Bu rakamlar ama muazzam rakamlar.
evet, verimlilik kesinlikle enteresan. Mesela bir başka çalışmayı Burdur Bucak Belediyesi ile yaptık. Burdur Bucak Belediyesi 2019-2020 yıllarında Çevre Bakanlığı tarafından sıfır atıkta pilot ilçe seçilmişti.
Evet.
Burdur Bucak Belediyesi'nde yapılan bu çalışmalar 2021 yılı Türkiye Belediyeler Birliği'nin Mayıs ayı dergisinde yayınlandı. Ve o kadar çarpıcı sonuçlar çıktı ki 50 bin nüfuslu o küçük bir ilçe olan Burdur Bucak'ta 8 araçla yapılan toplama 5 araca indi. Ve belediye bütçesinde kesinleşmiş belediye temizlik işleri bütçesi bir yıl önceki temizlik bütçesinin yaklaşık %19 daha azına indi. Şimdi bu rakamlara baktığınızda Türkiye'de olan belediyelerin genel bütçesinin belediye bütçesinin %20-25'ini sağladığını biliyoruz.
Sizin söylediğiniz bu ciddi kaynaklardan bahsediyorsunuz açıkçası.
Evet, kesinlikle öyle.
Bu kaynaklara erişimi neden Türkiye'de belediyeler tercih etmiyor ya da kurumlar tercih etmiyor? Ve bu ekipmanlar çok mu pahalı da mı tercih edilmiyor? Neden olmuyor?
Kesinlikle hayır. Az önceki düşüncemi bir tamamlayayım. Sizin sorunuza müsaade ederseniz sonra cevap vereyim.
Lütfen buyurun.
Belediye bütçesinde Burdur Bucak örneğinden bahsediyordum. %19 azalma olduğunu gördük. Enflasyonla beraber bu oranın yaklaşık %30-%35'ler oranında tasarruf sağlanabildiği ispatlanmış durumda. Peki bunu tüm belediye bütçesine vurgulayacak olursak bu tüm belediye bütçesinde aynı temizlik işlerinin yapılması ama %30'da daha ucuza yapılması anlamına geliyor. Bu konu belediye bütçelerinde %5, %6 gibi bir tasarruf. Aynı iş yapılacak ama daha ucuza yapılacak. Neden? Bu bir yöntem meselesi. Şimdi bununla ilgili olarak bu neden yapılmak istenmiyor derseniz bunun tek bir sebebi yok. Birden çok sebebi var. Öncelikle bu
İstenmiyor mu siz?
şimdi istenmeme sebebi de var. Çünkü bununla
Ama şöyle bir Türkiye'de istenmiyor dediniz ama şimdi dikkatimi çekiyor. Sıfır atıkla ilgili Türkiye önemli bilgilendirme faaliyetleri içerisinde bulunmuştu ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşi Emine Erdoğan da hatta Sıfır Atık Vakfı'nın da onursal başkanı diye anımsıyorum, hatırlıyorum.
doğru.
Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde bile Sayın Erdoğan çıkıp sıfır atık ve Türkiye'nin yaptığı çalışmalara ilişkin anlatıyor. Bu da bu bağlamda açıkçası faaliyetlerden biri olduğunu değerlendirmek mümkün.
Şimdi kesinlikle evet.
Şimdi bu <clears throat> konuda toplumda atığın toplanması konusunda herkes hemfikir. Ama bunun nasıl yapılacağı, buna ait kısmen maliyetlerin kimler tarafından karşılanacağı, nasıl sürdürülebileceği, nasıl izleneceği konusunda bazı belirsiz konular var.
Uzlaşamadığımız yer maliyet yani.
O da bunun unsurlarından birisi. Şimdi öncelikle dijitalleşmeden bahsediyoruz. Dijitalleşme temel anlamda izlenmeyi ve sürekli takibi gerektiriyor. Şimdi insan doğası temel anlamda izlenmeyi istemiyor. Hani herkesin başına bir kişi mi dikelim sözünü günlük hayatımızda pek çok kişide duymuşuzdur. Dijitalleşme bir miktar herkesin başına bir tane polis, bir tane bekçi dikiyor. Ve onun ne yaptığını, ne zaman yaptığını, nasıl yaptığını bize izleyip raporlamayı sağlıyor. Bu genel anlamda bir miktar o işi yapan insanlarda rahatsızlık yaratıyor. Oradan bir sorunun bir kısmı bu. İnsan psikolojisiyle ilgili.
İstenmeyen kısım.
İstenmeyen konular. Bir miktar bununla ilgili olarak belirsizlikten para kazanan, kaostan menfaat sağlayan bir takım insanlar var. Onlar da izlenmeyi, kayıt altına girmeyi onlar da dilemiyor. Bu da başka bir parametre. Ülkemizde baktığımızda pek çok yolsuzluk konusunda temizlik işlerinde harcanan paranın da yaygın ve yoğun olarak kullanıldığını görmekteyiz. Buradaki kayıpların hiç göz ardı edilemeyeceği bir başka parametre. Bir başka parametre ise insanlar kendi yaptıkları yöntemin çok başarılı ve verimli olduğunu düşünüyorlar. Onun yerine başka bilgi ve yöntemleri yapmakla ilgili olarak bu işten bir miktar imtina ediliyorlar. Diyorlar ki biz zaten bunu yapıyoruz, takip ediyoruz. Bu bize ne sağlayabilir? Teknoloji.
Ben zaten topluyorum diyor yani.
Ben zaten topluyorum, ben yapıyorum bunu yani. Bu ne işimize yarar?
Şimdi ben belediye başkanıyım. Yeni seçildim. Çağırıyorum temizlik işleri müdürlüğündeki yetkilileri. Siz de geldiniz, dijitalleşmeyi anlatıyorsunuz mesela, öyle diyelim. Bir müdür diyor ki bize, ya biz zaten yapıyoruz, ne gerek var canım dijitalleşmeye?
Aynen öyle.
Bir yük olarak mı görüyorlar yoksa siz karşılaşmışsınız belli ki.
Aynen. Şöyle, şimdi insanlar genel anlamda çalışma hayatında kendilerine bir konfor alanı oluşturuyorlar. Kendi bildikleri yöntemler ve çalışma tarzları bu insanlar için bir konfor alanı yaratıyor. Bu konfor alanının dışına çıkmayı çok istemiyorlar.
Yani bu dijitalleşme konforimizi de mi de mücadele edecek açıkçası.
Aynen öyle. Hatta insan psikolojisinde çok enteresan bir şey var. 35 yaşından sonra benim kişisel gözlemim şu. Ben artık bundan sonra bir şey öğrenmek istemiyorum. Bir şey öğrenmekten yoruldum.
Yeni bir yöntem öğrenmek istemiyorum.
En verimli zamanlar bir de çağlar, değil mi?
Ama maalesef böyle. Hani ben yeni bir şey, bu bildiğimle çalışma hayatımı tamamlamak istiyorum diyen zihniyette de çok sayıda insan karşılaşabiliyor. Çünkü öğrenmekten yorulmuş olabiliyor. Bu başka bir yaklaşım. Ama biz değişen çağa ayak uydurmak zorundayız. Eğer buna ayak uyduramazsak maalesef toplum olarak yaşadığımız sorunlara artı bir olarak ilave etmiş olacağız. Biz bu konuda dijitalleşmeden kaçamayız. Bunu yaptığımızda biz daha ucuza, daha verimli, daha hızlı, ölçülebilir, izlenebilir bir atık yönetimi yapacağız. Bu sadece bizim maliyetlerimizle de alakalı değil. Özellikle Türkiye Yeşil Mutabakat kapsamında bazı yükümlülükler üstlendi. 2026 yılında Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında biz karbon ayak izimizi ölçmek ve Avrupa'ya satış yapmamız sırasında bu karbon ayak izimizi bazı maliyetlere katlanarak telafi etmek zorundayız. ISO 14064 kapsamında farklı kapsamlar var. Kapsam 1, kapsam 2, kapsam 3 tarzında. Kapsam 3 karbon ayak izinin atık kaynaklı yönetilmesini sağlıyor. Eğer biz atık yönetiminden oluşan karbon ayak izimizin ölçülmesini sağlayamazsak belirlenen parametreler dahilinde bunun maliyetlerini üstleniyoruz. Ve bu maliyetleri sanayi tesislerimiz ödeyip kendi bertaraf maliyetlerinde katlanmak zorunda kalıyorlar. Bu onların ekstra maliyetlerini artıran, kendini denkleştirme ve dengelemekte maliyetini artıran bir konu. Hayat bizi ister istemez bu dijitalleşmeye itiyor.
Burada tercih olarak mesela siz tabii her kişilerden, bireylerden başlayarak bu dijitalleşmeye entegrasyon sürecinin olması gerektiğini de tarif ediyorsunuz. Ama öncelikle tabii ki kurumlar, yani devletler, belediyeler, yerel yönetimler bu işin içerisine girecek. Şimdi mesela ben bir süredir bunu takip eden birisi olarak siz lafınızın girişte en başta bir sensörlerden bahsettiniz mesela. Evet. O dikkatimi çekti benim. Şimdi sensör ciddi bir şey. Ciddi maliyeti olan bir şey diyebiliyorum ben. Ama bir de karşımıza kare kodlu sistemler de çıkıyor. Buralarda hangisi daha verimli, hangisi daha erişilmesi kolay ve daha maliyet de düşük olarak önümüze çıkıyor bizim?
Bir defa ikisi de yaklaşık aynı işi yapıyor. Bizim istatistiki bilgileri kullandığımızda karşımıza yaklaşık %2 ile %5 arasında hatalı bazı veriler çıkıyor. Neye göre?
Sapmalar yani.
Sapmalar var. Neye göre? Anlık olarak oradaki doluluk bilgilerini ölçmeye göre. Eğer anlık olarak işte orada bulunan doluluk bilgisini ölçmeye kalktığımızda ortaya çıkan maliyetler neler? Siz oraya bir sensör koyduğunuzda bu sensörün bir yatırım maliyeti var. Bunlar aktif sistem diye geçiyor teknik olarak.
O var. Arkasından iletişim sistemlerine girdiği için burasının haberleşme ve data haberleşmesiyle ilgili maliyetleri var.
Yani bir internet, bir sim kart olacak içinde.
Mecbur, mecbur, mecbur. Bunun bir maliyeti var. Sonra bunun bir enerji ihtiyacı var.
Hı hı.
Bundan dolayı bir pil ya da bataryasının sağlanması, bu pil ya da bataryanın tamir ve bakım maliyetlerinin üstlenilmesi, zaman zaman buraya bazı poşetler da şeylerin gelmesiyle tamir ve bakım maliyetlerini de üstlendiğimizde bunların her birisini yaptığımızda daha doğru, daha canlı bir sistemi yapmaya çalışabiliriz. Ama bir de bir başka yaklaşım ya da konsepti belirleyebiliriz. Her ekipmanı birbirinden benzersiz numarayla işaretleriz. Bunlara bir sayı veririz. O ekipmanı diğerlerinden ayıran benzersiz numaraları kaydetmek ve daha hızlı veri almak için bunları ama sayısal ama kare kodla hızlı bilgiyi alabilecek şekilde tanımlayıp bunların üstüne yapıştırabiliriz. Şimdi bunu yaptığımızda bunlar da pasif sistemleri oluşturuyor. Ve o pasif sistemlerden verinin alınması ve izlenmesi göreceli olarak 10 ile 15 kat daha ucuza bir altyapı sağlıyor.
10-15 kat. Bu çok
Aynen öyle. Yatırım maliyeti ve işletme maliyeti yönünden bu kadar. Dolayısıyla hani eskilerin biraz argo, amiyane tabirle ne kadar ekmek o kadar köfte. Kesinlikle sensör sistemleri daha iyi, anlık bilgiyi veriyor ama daha yüksek bir şey. Bu tıpkı araba gibi.
sizin ama siz burada ama mesela o bahsettiğiniz benzersiz kare kodlar da sensör olarak vatandaşları, insanları kullanıyor. Onlar sensör. Niye? Dolum bilgisini onlar verecek bu sefer, değil mi?
Tabii bunların hepsinin değişik şekilde yapılması mümkün. Bunların hepsi denenmeli. Şimdi bizim hayatımızda yeniliklerle ilgili olarak şöyle bir şeyimiz vardır. İnsanoğlu tek bir çözüm bulmaz.
Evet.
Birden çok çözüm bulur. Hayata hangisi daha kolaysa, hangisi yaşamın koşullarına ve şartlarına daha iyi cevap veriyorsa o yöntem daha yaygın ve yoğun olarak kullanılır. Diğer yöntemlerse evet onlar da kullanılabilir ama daha az kullanılır. Ekonomik fayda maliyet arasındaki şeylerle kullanılabilirlikler de değişir. Sonuç olarak şurada uzlaşmamız gerekiyor. Dijitalleşme şart ama bunun fayda maliyeti ayrı bir tartışma konusu.
Ergin Bey, süremizi doldurduk yine. Yine konular birikti.
Evet.
Birikecek. Biriksin. Konuşmaya devam ederiz bence. Hiç problem yok burada. Şu benim aklıma geldi. Onu belki bir hatırlatarak söyleyeyim. Geçenlerde bir haber okumuştum. Avrupa'da sensörler var. Bu sensörleri çalan da çok sayıda <laughs> hırsız var maalesef. Bu sensörler pahalı şeyler olduğu için, aletler olduğu için makineler, bir de bunun başına bir de bekçi dikmeniz lazım bunu koyduğunuz zaman. Bir de böyle bir problemle karşılaşacaksınız.
Güvenlik önlemlerini arttırmanız gerekiyor. Oradan da yani güvenlik önlemlerini arttırmak, bekçi sayısını, polis sayısını da arttırmamaya da sebebiyet veren bir şey. Çünkü kamu düzeninin sağlanması, hırsızlık bir kamu düzenini bozduğu için sağlanması gerekiyor. Bu da dikkat çeken bir şey. Sizinkisi de sadece bir kağıt değil mi? Bahsettiğiniz aslında.
Aynen öyle. Bu da pasif, bir maliyeti yok.
Doğru.
Zaten 5-6 yıl doğada bozulmadan kalabiliyor. Böylece daha pasif, daha düşük maliyetle benzer sonuçların alınması ama harika değil, mükemmel sonuçlar değil ama mevcut halden çok daha iyi, gerçeğe çok yakın sonuçların alınması istatistik verilerle mümkün. Tabii bunu kullanıcılar istedikleri kalite ve verimlilikle kendi kararlarını verecektir.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şu dikkat çekici değil mi? Siz bir belediyesiniz. 10 kamyonla yaptığınız işi, atık toplama işini 7 kamyona, 6 kamyona düşüreceksiniz mesela. Bu bence muazzam bir şey. Yani dijitalleşmenin bize sunduğu nimetlerden, yapay zekanın bize sunduğu nimetlerden faydalanmak açıkçası bütün kurumlarımız açısından kaçınılmaz bir şey. Yani ben bu şekilde ancak özetleyebilirim. Sadece o değil, akaryakıttan da yani enerji tasarrufunda da ciddi bir verimlilik sağlamış olacaksınız. O bakımdan her alanda dijitalleşme çağımızın gerçeği. Biz de zaten dijital çağdayız ve dijital medyadayız diyerek noktalıyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz.